Saygıdeğer 13. Cumhurbaşkanı adayımız, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanlarımız, milletvekillerimiz, siyasi partilerimizin, sivil toplum kuruluşlarımızın değerli temsilcileri, basın mensupları, medeniyetimizin, hikmetimizin, irfanımızın, inancımızın ve devlet geleneğimizin merkez şehri aziz Konya'mızda yaşama şerefine nail olmuş değerli hemşerilerim. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Bizim inancımıza göre zamanın ve mekanın ruhu vardır. Her şeyin yaratılışında bir hikmet vardır. Zamanın ruhu bugün Ramazan ayıyla tecelli ediyor. Ve mekan Konya. Biraz önce zikrettiğim gibi Anadolu'da kurduğumuz medeniyetin hikmetinin kaynağı, muhabbetinin kaynağı, Hazreti Mevlana'nın, Şems-i Tebrizi'nin, Sadreddin Konevi'nin, Seyyid Mahmud Hayrani'nin, Hadimi Hazretlerin ve daha nice manevi büyüklerin diyarı Konya'dayız. Devlet geleneğimizin Kartal şehrindeyiz, Selçuklu'nun merkezinde. Hem inanç hem devlet, bütün kültürümüz burada neşet etti, burada kaynağını buldu. Arınma ayında, Ramazan ayında şimdi Konya'mızdan ülkemizin her bir köşesine, her bir siyasi partiye, her bir siyasiye, aydına, sivil toplum temsilcisine çağrımız var. Geliniz arınalım. Neden mi arınalım? Geliniz ötekileştirmeden, kutuplaştırmadan, düşmanlaştırmadan arınalım. İnsanları kardeş bilelim. Hazreti Mevlana gibi gel diyelim, git demeyelim, kucaklayalım, ötekileştirmeyelim. Hacı Bektaş-ı Veli gibi soframızı, kapımızı, alnımızı açık tutalım. Elimizi açık tutalım. Yunus Emre gibi sevgi diyarı ilan edelim bu toprakları. Uzun zamandır milletimiz yorgun düştü. Yukarılardan bir ileriden gelen üstenci bir dil, buyurgan bir dil toplumumuzu kutuplara böldü. Bizden ve onlardan dediler. Siz ve biz dediler. Ve sürekli olarak toplum içindeki farklılaşmalardan siyasi kutuplaştırmalar çıkardılar. Buradan Konya'nın diyarında, Konya'dan, Hazreti Mevlana'nın diyarından çağrıda bulunuyoruz. Gelin barışalım. İslam dininin, İslam kelimesinin kökünde silm var, selam var. Hazreti Peygamber selamı yaygınlaştıralım derken sadece Esselamu Aleyküm kelimesini yaygınlaştırmak değil, barış, Allah'ın barışı, selamı üzerinize olsun diyerek barışı yaygınlaştıralım mesajı verir.
Gelin birbirimize selam verelim. Hangi partiden, hangi siyasi görüşten, hangi etnik ve mezhebi kökenden olduğumuza bakmaksızın, sabah yola çıkarken yolda karşılaştığımız herkese selam verelim. Seçim dönemindeyiz. Siyaseti Ramazan'a kul eyleyelim. Ramazan'ı siyasete kurban eylemeyelim. Bakınız, deprem bölgesinde aynı sitede, aynı binada enkaz altında kalanlar birbirlerine hangi mezheptensin, hangi inançtansın, hangi partidensin diye sormadı. Kaderimiz bir, geçmişimiz bir, geleceğimiz bir. 14 Mayıs böyle bir ortak geleceğin yeni bir miladı olacak inşallah. Yine Konya'dan Sayın Cumhurbaşkanı adayımızın huzurunda ve bütün Cumhurbaşkanı yardımcılarımızla, bütün siyasi erkanla birlikte biz Hazreti Mevlana'nın, Seyyid Mahmud Hayrani'nin, Hadimi Hazretlerinin ve daha nice büyük Horasan erenlerinin torunları olarak söz veriyoruz. Hiçbir güç ve kudret bu toprakların manevi değerlerine zarar veremeyecek. Kimse Konyalılara ve milletimizin yüreğine korku salmaya kalkmasın. Kimse bir daha bu topraklarda din ve vicdan özgürlüğünü asla kısıtlayamayacak. Başörtüsünü yasal çerçeveye temele kavuşturmak da başta olmak üzere şu ana kadar din ve vicdan özgürlüğü konusunda elde edilmiş bütün kazanımlarımız korunacak. Daha da güçlendirilecek. Sayın Cumhurbaşkanı adayımızla birlikte, diğer siyasi genel başkanlarla birlikte altına imza attığımız temel ilkeler ve hedefler metnini bugün iktidardakiler okusunlar. Ve milletimiz o metnin altında, hepimizin altında imzası olan o metinde bütün bir millete şu teminatı verdiğimizi görecekler. Din ve vicdan özgürlüğündeki kazanımlar korunacak ve daha da geliştirilecek. Kimse korku salmasın. Ve yine buradan bütün 85 milyonun her birine sesleniyoruz. Düşünceniz, inancınız, felsefeniz, hayat tarzınız ne olursa olsun, sizler bizim için onuruna saygı duymak zorunda olduğumuz insanlarsınız, insan kardeşlerimizsiniz. Ahseni takvim üzere yaratılmış insanlara kimse tepeden bakamaz, kimse kibirle bakamaz, kimse manevi değerlerimizi başka insanlara dışlayıcı şekilde kullanamaz. Yüreğimizi açacağız, gönlümüzü açacağız ve inşallah 14 Mayıs işte böyle bir kardeşliğin, işte insan onuruna dayalı yeni bir dönemin başlangıcı olacak inşallah. Ve Selçuklu sultanlarının huzurundan, Anadolu'da devlet geleneğimizin kurulduğu bu mekandan sesleniyorum. Konya'nın mekanın ruhu manevi derinlikle tarihi derinliğin buluştuğu bir yerdir. Kimse Türkiye'nin geleceğinde herhangi bir şekilde milli beka ya da devlet yapımızla ilgili kaygı duymasın. Aksine bu sözü Konya'dan, Selçuklu merkezinden gür bir sesle veriyoruz. Devletimizin itibarı daha güçlü olacak. Kurumlarımız daha güçlü olacak. Türkiye'nin uluslararası itibarı bugün olduğu gibi asla çiğnenmeyecek. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı bir daha başka ülkelerin devlet başkanları aptal olma diye hitap edemeyecek. Kimse Türkiye Cumhuriyeti'ne yönelik tehditler karşısında atıl kalacağımızı beklemesin, düşünmesin, bu vehme kapılmasın. İşte buradan tarihteki en kararlı terörle mücadeleleri vermiş bir başbakan olarak ifade ediyorum. Türkiye'ye hangi terör örgütünden gelirse gelsin, hangi dış veya iç mihraktan gelirse gelsin, devlet yapımıza zarar verecek her türlü gelişmenin karşısında dimdik ayakta duracağız. Selçuklu, Osmanlı Cumhuriyet geleneğini yeni yüzyıllara taşıyacağız. Cumhuriyetimizin 100. yüzyılı, Türkiye'nin boyun eğdiği değil, ayağa kalktığı bir yüzyıl olacak. Ve Cumhuriyetimizin 100. yılında başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bu Cumhuriyet fikrinin Türkiye'deki kökleşmesine katkıda bulunmuş bütün büyük demokrasi kahramanlarına, Adnan Menderes'e, Necmettin Erbakan'a ve bütün büyüklere, Süleyman Demirel'e, Bülent Ecevit'e hepsini rahmetle anarak ifade ediyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti itibarını tekrar kazanacak. Kimse toplumun yarısına doğru dönerek terör suçlamasında, hain suçlamasında bulunamayacak. Herkes geleceğinden emin olsun. Gençlerimiz umutla baksın. Dünyanın her yerinde Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım diye onurla dolaşacakları yeni bir dönemi hep beraber kuracağız inşallah. Sayın Cumhurbaşkanı adayımız, bir Konyalı olarak tekrar sizlere ve erkanınıza hoş geldiniz diyorum. Konyalı bir hemşeriniz olarak Seyyid Mahmud Hayrani'nin torununa, Hazreti Mevlana'nın ve Hadimi'nin torunu olarak tekrar hoş geldiniz derken el ele hep birlikte yeni bir dönemi buradan Konya'dan selamlama çağrısında bulunuyorum. Selam bütün Anadolu topraklarının üzerine olsun. Allah'a emanet olunuz.